Geri kafalı insanlar geriye doğru yürürler. Çağdaş insanlar ileriye doğru yürürler. Zeki insanlar ise gelenek ve benzeri geçmişinden gelenleri de, çağdaşlık, yenilik ve modernlik gibi kendisine dayatılanları da sorgular ve ne geriye ne de ileriye, aydınlığa doğru yürürler. Hayat karanlık bir labirenttir. Kitaplar ise içlerinde labirentin karanlığından bir parçayı barındırıyor olmalarına rağmen labirenti aydınlatan meşalelerdir. Bir ampulün bir odayı aydınlatıp aydınlatmadığı nasıl ki karanlıkta belli oluyorsa, bir dostun da gerçek olup olmadığı kara günde belli olur. Ve gerçek bir dost tıpkı bir ampulün bir odaya yaptığı gibi insanın karanlığını aydınlığa çevirir. Karamsar insan bardağın boş tarafına bakar. Kendisine hüzün çıkarır. Pozitif insan bardağın dolu tarafına bakar. Kendisine mutluluk çıkarır. Zeki insan ise bardağın her iki tarafına da bakar. Boş tarafından ders, dolu tarafından mutluluk çıkarır. Bir yetişkinin ebeveynleri bilgi ve iradedir. Biri doğru yolu gösterir, diğeri doğru yolda tutar. Hayatın tüm ızdırapları ve tüm güzellikleri, sevgi, merhamet, umut etmek, hayal kurmak, bunlar ne kadar birbiriyle zıt veya birbirleriyle alakasız duygular olsalar da bir araya gelerek insanlar için ruhlar inşaat ederler. Çakıllı bir kumsal hayal edin. Denizin dalgaları kıyıdaki çakılları önce alıp derinlere sürükler. Sonra tekrar kıyıya sürükler. Zavallı çakıllar bu hengamede çırpınıp dururlar ve kendilerine tutunacak yer ararlar. İşte çelişkili düşüncelerle dolu bir insanın ruhu da tıpkı bu çakıllara benzer. O insanlar ışığıyla beyinlerindeki karanlığı kovmak için bir mum yakarlar. Ama daha sonra karanlıklarının rüzgarı o mumu söndürür. Sonra bir mum daha yanar ve sonra bir mum daha söner.
Karanlıkla aydınlığın ve diğer zıt düşüncelerin savaşı o insanın ruhunu tıpkı o çakıllar gibi alabora eder ve o insanlar tıpkı o çakıllar gibi düşünceler hengamesinin ortasında kendilerine tutunacak yer ararlar. Lambalar mekanları, kitaplar insanları aydınlatır. Zenginlik, herkesin yaptığı işi yaptığın zaman değil, herkesin ihtiyaç duyup kimsenin yapmadığı işi yaptığın zaman gelir. Hayatın karanlığı, bildiğimiz karanlık gibi siyah, aydınlığı bildiğimiz aydınlık gibi beyaz değildir. Onlar rengarenktirler. Karanlığı bembeyaz, aydınlığı simsiyah bile olabilir hayatın. İnsan, kimisi çirkin, kimisi güzel olan, kimisi belirgin, kimisi ise tamamen sisin buğusuna saklanmış olan ve ömürlerini tamamladıktan sonra anılardan kendilerine mezarlık inşaat eden, çeşitli sürprizlerin saklı olduğu, rengarenk ama bir o kadar da gizemli bir sisin içinde hiç durmadan ve nereye gittiğini bilemeden ilerler. İçlerinde sevgi, vicdan, merhamet barındırmayan insanlar ruhsuzdurlar. Onlar ne kadar zengin olursalar olsunlar, ne kadar refah içinde yaşıyor olursalar olsunlar, mutlu ve huzurlu olamazlar. Çünkü ruhları yoktur. Sevgi en çirkin, en harabe, en paslı olan bir ruhun bile en derinliklerinde bir yerlerde saklı olan hazineyi bulan ve o hazineye hükmeden en değerli duygudur. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizinle hepsini kendim kurguladığım, bir kısmında daha önce e, bu kanalda paylaşmış olduğum e, özlü sözlerden bir video paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kanalımdaki hikayeler her birini kendim kurguladığım birer sanat eseridir. Bu emeğimin karşılığı olarak abone olmanız beni çok mutlu edecektir.